Dostlar hepinize selamlar. Bugün bayağı uzun bir aradan sonra video çekiyorum. Birkaç haftadır video çekemiyorum. Ya okul mezuniyeti, iş, o şu bu. Harbiden vakit olmuyordu ama sizlere o kadar çok özledim ki. Harbiden çok özledim ya video çekmeyi. Bu süreçte... Ne yapıyorsun dayı sen? Dayı düz git. Neyse. Bu süreçte videom patladı. Çok güzel geri dönüşler aldım. Yani çok güzel abone geldi. Hepinize çok teşekkür ediyorum buradan. Abone olup destek olan herkese. Şu an dört bin aboneyim bu videoyu çektiğim zaman. Şu an yirmi sekizi olması lazım. Gerçekten çok mutlu oldum. Yani ne kadar mutlu olduğumu anlatamam. Çok güzel motivasyon verdiniz. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim desteğiniz için. Ben şurada bir yerde kendimi sağa atmam lazım. Şu an Süreyya Paşa plajına gidiyorum. Arkadaşlarımla buluşmaya, arkadaşlarımla, abilerimle buluşmaya. Bakalım güzel bir akşam olacak diye düşünüyorum. O süreçte motor biraz yağ eksiltti. Bayağı yağ eksiltti. Yağ aldım ekledim falan. Şimdi diğer bakıma bin iki yüz bin üç yüz kilometre kaldı. Bakalım bir planlar var kafamda. Ama yine hani kesinleşince hepsini söylerim size. Artık bundan sonra devam. Tam gaz. Yine Süreyya Paşa plajında videoya başlarım. Ya bir şey diyeceğim. Az önce Süreyya Paşa'daydım. Pendik'e geliyorum. Arkadaşlar çağırdı. Pezevenkler. Daha pezevenk daha doğrusu çağırdı. Abi bir şey diyeceğim. Bu Maltepe yolunda, bu sahil yolunda ne kadar çok kaza oluyor ya. Ben yani her burada geldiğimde kaza, neredeyse kaza var yani diğer şeritte. Çok garip bir şekilde yani. Neyse, dikkatli sürün arkadaşlar lütfen. Hep de araba yani. Ya bizim tayfanın gerçekten en normali benim ya. Şu motora bak. Ata bir ara gaz ver, videoyu alayım. Tamam ya, verme verme yeter neyse. Rahatsızlık vermeyelim insanlara.
Hadi oğlum binsene motoruna.
Ne?
Oo, egzoz şey. Egzoz. Egzoz çıkık.
Kanka bir kere üzerine oturabilir miyim? Oğlum bunun da depo çok büyük lan.
Ha?
Bunun da depo çok büyük ama.
Kanka on dört litre büyük zaten.
Kanka şu tasarım o kadar hoşuma gidiyor.
Seninki kaç litre alıyor?
Beş buçuk.
üç katı. Öyle düşün.
Kanka şu tasarım o kadar hoşuma gidiyor ki amına koyayım. Kazasız bela.
Memo ya.
Eyvallah.
Ne beni niye bekliyor?
Kanka as- alışık değilim, kusura bakma ya.
Yo yo onu yapmadım lan.
Beni niye bek...
Oğlum nasıl bir rolanti bu?
Değil mi?
<laughs>
Beni bekliyor amına koyayım.
Dın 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 dın. <laughs> Oğlum adama bak nasıl güzel giyindi amına koyayım. Şşş lan. <laughs>
Amına koyayım ya.
Oğlum ne oluyor? Ananı sikeyim. Kimse görmedi. Şimdi M S X deniyoruz. Bak birinci viteste nasıl gidiyor gördün mü? dört vitesmiş. Baya garip bir motor. Şu an ikide galiba. biri attım. Bak. Bak ikide uçuyorum oğlum, uçuyorum amına koyayım. Oha. Her eve lazım bir tane.
Değil mi?
Vallahi.
Vallahi bak lazım bir tane ya. Azıcık ben sürmek istiyorum ya.
İzin veriyorsa sahibi.
Veriyor veriyor.
Vallahi.
Telefonu kim koy ters koydu?
Kanka titriyordu, o yüzden koydu. Abi süreyim mi? Dolanıyorum az. Tamam tamam.
Telefon çalıyor.
Nasıl makine?
Oğlum ne oldu?
Abi şunu bir denesene, gözünü seveyim.
O siktir, oha!
Çok güzel o.
Oğlum bu ne? Abi altında böyle bir şeyin olması nasıl bir duygu? Of. Ne oldu? Tamam. Ata videomu çeksene. Ata! Videoyu hiç kapatma. Döneceğim. Başladın mı?
Orta devirlerde gazı kapatırken şöyle şöyle yap.
Bir daha söyle abi.
Şöyle şöyle yap. Şöyle şöyle patlatıyor.
Tamam. Deniyorum bir kere daha. Ata çek çek.
Birinci viteste orta devirler şuralarda falandasın. Gazı bırak.
Hı hı.
Şöyle şöyle yap ama gaz verme. O zaten ufak bir noktası var.
Tamam.
Anlarsın.
Tamamdır.
Çatara patara.
Evet patlatıyor. Çok zevkli bir şey oğlum. Of.
Muazzam bir şey ya. Vallahi çok güzel. Oğlum sıfır yedi alacağız galiba amına koyayım.
Tamam, ver üç doksanı hemen.
He?
Ver üç doksanı hemen.
Pist, gel. Oğlum sen ne tatlı bir şeysin lan. Maşallah sana. Sana bir şey alabilir miyiz? Ay. Dur bekle bakalım, sana bir şey alabilir miyiz, tamam. Maşallah sana. Bekle burada.
Vereceğim.
Yok yok siktir et, o çok pahalı olur. Daha uygunu yok mu öyle bir şey?
Kanka ben de açım.
Ha?
Ben de açım. Bir tanesini kendim yiyeceğim, bir tanesini kediye vereceğim.
<laughs> İyi tamam.
Akşam sonra bak. Oha amına koyayım, ver şunu bir.
<laughs> Oğlum aç kanka ya. Oğlum yerim lan seni.
Ha, ben sana böleceğim bunu, tamam mı? Akşam ziyafeti sana, afiyet olsun.
Aynen öyle. Görüşürüz biraderim. Evet arkadaşlar, çok güzel bir gündü. Yani biraz M T sıfır yedi, biraz M S X bir şeyler sürdük. Bakalım abilerle, M T sıfır yedi abi bir de birkaç arkadaşlarla şeye geleceğiz. Darlığa gideceğiz. Artık videolar gelecek yani. Az önce benzin aldım. Videolar gelecek, rahat olabilirsiniz. Geri dönüyoruz. Çok özledim sizi harbiden bu arada ya. Neyse. Ben buradan kaça durayım. Siz kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum.